Selamlar dostlarım, ben Bucky. Bugün sizlerle yayıncı olmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi en son hatırladığım kadarıyla iki tane yayın açmıştık ve bir tane sponsorluk antlaşması yapmıştık galiba. Onu tam hatırlamıyorum. Açlık verdi ama normalde baktığımızda bir şey bulamamıştık. Neyse bilgisayarı başlatalım. O sırada galiba evi temizleyebiliyoruz. Onu bir yapalım. La yerleri bok götüre götüre yayın açmışız. Kim izler ki bizi zaten? Tamam galiba ya. Bunu böyle bırakalım şimdi. Nereden yemek yiyebiliriz onu düşünüyorum şu anda. Şimdi bilgisayardan değil galiba. Dışarıdan bir bakalım. Açlık hissediyorsun diyor çünkü. Şuradan bir yerden mi yiyoruz ki acaba? Oğlum tabanca mabanca dükkanı var da buralar girilmiyor. Acaba benzinlikten mi alacağız lan? E oğlum buradan da almıyoruz. Nereden alıyoruz? Aha berber de var lan. Oğlum her şeyin yerini bulduk. Bak yemek alabileceğimiz bir yerin yerini bulamadık. Evet. Rastgele bir şey denerken yemek siparişi vermeyi de buldum. Telefondan veriyormuşuz. Depresyondaymışız bu arada. Stresimiz %20 ama. Tamam, yemek siparişimizi bir verelim. Hepsi de akıl sağlığı düşürüyor oğlum. Akıl sağlığı yükselten hiçbir şey yok mu? 27 dolara ne alabiliriz? En mantıklı şey ne olur? Bence akıl sağlığımızı düşünerek tam olarak 3 tane muz sipariş verelim. Abi siparişimiz gelecek. Biz telefondan başka ne yapabiliyoruz peki? Kamera var. Ama poz da verebiliyoruz lan. Bu bence güzel bir fotoğraf. Bu güzel oldu. Bunu da paylaşalım şimdi. Hadi bak. Paylaş gitsin. Oğlum baya baya da gezilebiliyor ha. Tamam, burası bu kadar yeter. Başka nelerimiz var? Becerilerimizi buradan açıyormuşuz. Tamam, iki tane de becerimiz varmış bizim. Faturalarınız %10 hazır. Oğlum geliştirmek için bile para. Bu değil de bence şunu şey yapalım. Neyse şimdi. Aa, araba maraba var. Bir bakınalım biz buralara. Neyse bunları şimdi boş veriyoruz. Bizim muzlarımız gelmiş bu arada. Enerjim hala var. Buraya bırakıyorum ben yemekleri, yayın yapıyorum. Şimdi biz nasıl sponsorluk şeyini yapacağız onu anlamamıştım en son. Yine bir duvar kağıdımızı da değiştirelim. Şöyle güzel bir şey yapalım. Böyle sade bir şey bence bizim işimizi görür. Her şeyden önce bir taramamızı başlatalım. Aşağıdan OBS'imizi açalım. Donate Lab'imizi açalım. Oyunumuzu da açalım. Aa, oyunumuz sıfırlandı mı lan? Oyun sıfırlanmış.
Dolandırıldım la. Vaa, para gitti la.
Bence şu an yayın başlatabiliriz. Enerjim %92'de. 30 FPS'e çıkarırsam düşer gibi. Kalsın, yayını başlattım ben. Gençler hoş geldiniz. Toparlanalım bir, toparlanalım. Hadi. İlk kez izliyorum. İyi işte. Eyvallah eyvallah. Buradasın bak, kalbimdesin. Bu kadar mı? 3 kişi izliyor. Geçen yayın sohbet çok güzel akıyor. Bence oyuna geçelim artık. Şöyle bakın. Bak şimdi. Jitter click atıyorum beyler. Atamıyorum. Rekabet çok yüksek. Bu şekilde başarılı olamazsınız. Neden olamayalım? Tamam, bu videoya hemen bir tepki verin diyor. Bakalım. Abi bu adam bence komik değil ya. Kusura bakma da genç adam. Komik değil bence. Sesim çok mu sinir bozucu? Dinleme o zaman, ben ne yapayım? Daha fazla maç yayınlamalısın. İzlemek çok keyifli. Nereye yayınlayayım onu anlamadım. Saniyede 2 dopamin kazanalım. Bu oyun kanka hiç anlamadığım bir şekilde eğlenceli bu arada ya. Bağış alıyoruz. Bayağı bağış alıyoruz. Akarsuları desteklemeyi seviyorum. Ben de çok seviyorum. Bağışımı görebilir misiniz? Sohbet. Bakarız ona. İğrenç bir yayın. İzleme. Buraya nasıl geldim bilmiyorum. Çok mu içtin? Bu oyunu oynamak için hangi ekipmanı önerirsiniz?
Bir tost makinesi, bir de mouse. Fark etmiyor hiçbir şey. Bağış aldık. Fuck your stream. Teşekkürler. Teşekkürler. Lütfen gönderdiğim bağlantıyı açın. Birinden çok kötü bir şey çıkacak ama kimden ne çıkacak hiç bilmiyorum. Abi bunlar vallahi komik değil. Çok ciddiyim, bunlar komik değil. Sanırım bugün seni sokakta gördüm. Evet, market arıyordum. Bulamadım da. Bro neden hala düşünüyorsun? Sadece tıkla. Düşünmüyorum oğlum. Sohbet okuyorum. Aynı anda 3 şey yapamıyorum ben. Oyun tarzım bana hitap etmiyor. Biliyor musun? Bana da hitap etmiyor. Oğlum normalde böyle yorumlar gelse yayın yapsam hiç umursamam yani. Aha gene bağış aldık. Katılın Dark Army. Ben bunu silersem bana gelmiyor mu para? Yo, gene geliyor. Brodur artık beynim kalmadı. Evet bu arada hiç beynim kalmadı. Şu enerjimizi de bir kontrol edelim oğlum. Oğlum enerjimiz düşüyor. Bir dakika. Bir dakika, muz yiyeceğim. Donate leve bağış gelmişti. Bu yayını bırakman içindir. Bırakmıyorum oğlum, sana inat bırakmıyorum. Dur şimdi web'e gelelim be. İğrenç bir yayın. Teşekkürler. Yayınlarınız çok eğlenceli. Bak. Bu adam ne diyor, sen ne diyorsun? Kaplumbağalar neden bu kadar yavaş yürüyor? Adamlar sırtlarında ev taşıyor. Şu bağışa bakalım. Sana bir video gönderdim. Bakabilir misin? Ya videolarınız çok sıkıcı. Bunu zaten göndermiştiniz oğlum. Siz manyak mısınız? Az yayınları izleyin gelin. Boyunuzu ve kilonuzu merak ediyorum. Ya sana ne kardeşim? Geçen videoda geldin sen. Ha bir bağışımız gelmiş. Harika bir dere. Ha? Bu videoyu izlerseniz memnun olurum. Abi yeter, aynı şeyleri atıp durmayın ya. Oo, yayın da kapandı. Neyse. Çok dert değil. Biz şuradan donate lab'imizi açalım. Parayı alalım abi. Güzel para geldi şu anda. Totalde ne kadar paramız var hiç bilmiyorum. Ama umurumda mı? Değil. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gel şöyle. Aç abi şuradan Zamazor'u. 99 dolarımız var. Yapacağımız şey çok basit hacı. Oo ama 85 dolar diyor. He, yarım yıldız. Bunu geçelim. Ne alalım biliyor musun? Biz internetimizi yenileyelim. Şu paketi satın alalım bence. Hayda. Bir dakika, en fazla ne kadara çıkıyor şu anda? Abi yapma ya. 4.5'a 4.5. Şunu alsak aynı şey geliyordu. Modemler ne kadar? Geçen oyunda böyle bir şey yoktu bu arada. Abi hem paramız gitti hem de yani modemler de pahalıymış ya. Neyse şöyle yapalım, biz uyuyalım. Kapı çalıyor. Bacım, duyacağınız sesler için sizden çok özür dilerim.
Merhaba, yatağımı kaybettim.
Ne saçmalıyorsun oğlum?
<laughs> Sadece bir şakaydı.
Sen kimsin hacı dayı? Neden buradasın?
Arkadaşlarımla yüzmeye geldim ama beni burada unuttular.
Buraya neden geliyor peki? Bunu da sormamız lazım.
Gidecek hiçbir yerim yok. Sende kalabilir miyim? Sadece bir gün kalacağım.
Bilmiyorum ne oğlum, hayır. Kalamazsın, ben süpürüyüm. Oğlum 50 dolar az para değil bakın. <laughs> Bunların düşünülmesi lazım. 50 dolar az para değil. Yerde uyuyor. Abi çok ekonomik. 50 dolar verdi, yerde uyuyor. Hiç umursamıyor. Belki paranın köpeği diyeceksiniz ama yani abi 50 dolar 50 dolardır yani. Yemek söyleyelim.
Burada da nerede deniz varsa artık. 105 dolarımız var hacı. <laughs> Çok da güzel oğlum. Bunlar böyle arada bir geliyorsa güzeldir yani. Şimdi biz gene muzdan devam edelim. Böyle biraz bak bu sefer zenginiz. Hatta bir tane de ne ekle biliyor musun? Bir tane de zurna ekle. Zurnayı şimdi gömeriz. Muzları yayın esnasında. Anladınız mı? Şimdi faturalarımız %10 azalır. Bu güzel. Madencilik cihazlarını. Şunu bir açalım. Yavaş yavaş gidelim. Ben buraya da girişeceğim ama şimdi açmayacağım. Çünkü hemen girişmeyeceğim. Tamam, bunu ver. Evet, iki yeni postamız var bu arada. Ve iki yeni de faturamız var. Allah kahretsin. Dodo ücretiniz hesabınıza gönderildi. Lütfen bu maile cevap vermeniz. Tamam. Merhaba, kanalınızı inceledik ve sizinle işbirliği yapmak istiyoruz. Canlı yayın sırasında içeriğimizi izleyicilerinize göstermenizi istiyoruz. Teklifin detaylarını aşağıda bulabilirsiniz diyor da. Şimdi 29 dolar. Yayın süreniz 1 saat diyor. Ben buradan bir şey anlamadım. Canlı yayın sırasında 1 saat boyunca ben bunlardan kasa mı açacağım? Tamam, işi kabul ediyorum. Teşekkürler. En kısa sürede tamamlayacağım dedim. Yayında kasa açalım. Ama şimdi 29 dolar da bunlar için az lan. Bir tane kasa fiyatı bile değil. Neyse durun biz bir yayını açalım. Ama artık 30 FPS, 480p ve akış kaydet yapabilirim bence artık. Gençler yayında bir kalitelileşme var mı? Toparlanalım bir bakalım bir. Diğer flamalar çok daha iyi. Bu sıkıcı hissettiriyor. Bence gayet zevkli yani. Girer girmez de toksiklik yapma be kardeşim yani. Bu oyunu gerçekten bitiren var mı? Biz olacağız galiba. Ha beyler bakın şimdi şöyle bir şeyimiz var. Burada bir kasa sistemimiz var bizim. Ya sen bir sus Allah aşkına deşket ya. Bu akış anlamsız gözüküyor. Deşket ya. Bunlar hem Counter Strike oyununuza aktarılıyor. Hem de yani güzel de para kazanma ihtimali veriyor seni. Bakın mesela o 50 dolarlık bir kasa açtım. Bak satın gitsin. 100 milyon tıklama rekor geliyor. Bilemem. Bir tane muz gömdüm arkada. Müziği seviyorum. Aa aslında olabilir lan, arkadan açabiliriz. Burada yeniyim. Güzel yayın. Teşekkürler. Bu oyunu ilk kez görüyorum. Ne hakkında? Beyin eritme hakkında. Ne var ne yok buraya ilk kez geliyorum. Bakalım neler oluyor. Çok şeyler oluyor. Bu akış gerçekten bitiren var mı? Bilmiyorum. Bağış mı? Oğlum bir sürü bağış almışız lan. Dur. Zaman kaybı. Teşekkürler. Bağış yapın rol. Benden bir kahve akışı. Teşekkürler. Güzel akış. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ben yayın bağış gelmiyor sanıyordum. Meğersem geliyormuş. Bakalım sen ne attın? Aynı şeyi attıysa. Bunu da atmışlar. Bunu da hatırlıyorum. Aa bir dakika kapatamıyoruz. Yanlış yere çektim. Oğlum chat çok hızlandı. 13 kişi var ama nasıl bu kadar hızlı olabiliyor bu chat ya? Oğlum çok hızlandı. Ben chat'e yetişemiyorum. Aboneler aptal mı? Abonem yok benim. Galiba oyunu bitirdik lan bu arada. Bu oyun bitti lan galiba. <laughs> Harbiden bir dakika lan. Oyun sıkıcı görünüyor. Şu anda zaten öyle oldu biraz. Buraya yeni geldim. Burası çok güzel. Teşekkür ederim. Abla sen de hala duruyorsun mu ya? Tamam, enerji seviyemiz güzel oldu. Tamam. Güzel. Uzun uzun yayın yapıyoruz. Uzun uzun yayın yapıyoruz. Yeni bir şey de gelmiyor bu arada beyler. Şimdi bu oyunu kapatalım.
Ne yapalım biliyor musunuz? Ben sizin bağışlarınızdan gelen parayı bir çekeyim. Biz yeni oyuna geçelim beyler. Smoke'u bir açalım biz bir. 60 doları aldım bunu. İndiriyorum. Yayında bir şey olursa kusura bakmayın. Oyunu ne zaman açıyorsun? Şimdi açacağım. Bir oyun açın. Açacağım. Bu performansla izleyici kazanmak mümkün değil. Ne alaka? Bu oyunu izlemek tamamen aptallık. Şu anda oyun oynamıyorum. Bir oyun aç da izleyelim. Tam açıyorum. Hayal kırıklığı, umarım işler değişir. Değişir inşallah. Şimdi hadi başlat. 3 GB RAM gerekli. Bizde ne kadar <laughs> RAM vardı? Hayır tabii ki veremem. Okuyunca veriyor muyum acaba? Çok merak ettim. Gençler biz oyunu bitirdik, ne yapacağız? Just Chatting'e çeviriyorum yayını bu arada gençler. Şimdi bilgisayarıma bakmam gerekiyor şu anda. Toplam RAM 1 GB. Aa bir dakika şey geldi. İnsanlar abone olmanın çok mantıklı olduğunu ikna... Mantıklı yaklaşalım ya. Millete şey yapmayalım. Akar su makar su bir şey dedin de ben tam göremedim. Bu yayın sırasında bir pizza sipariş etmek ne kadar sürer bilmiyorum. Çok alışık yorumlar geliyor artık. Bir şeyler oluyor. Yarın yine yayın yapacak mısın? Büyük ihtimalle yaparım ya, bilmiyorum. Akışta yeni misiniz? Sayılır. Çok da yeni değilim. Bak bağış da atıyorlar. Lütfen alış. Ha bak bu yeni bir şey mesela. Abone olan kişileri övün ve abone kazanmaya çalışın. Abonem yok ki zaten. Hacı çok güzel videoymuş ya. Bayağı bayıldım ben buna. Bu videoyu da izleyelim bakalım. Oo bak bu olur, bu olur. Güzel atıyor beyler. Yanlışlıkla tıkladım ama beğendim. Bak millet sohbet biraz kaos ya, moderatörüm yok. Adam güzel drift yapıyor bu arada, hiç yalan yok. Kedi videosu. Baya tatlı. En sevdiğim ha böyledir. Bunları gerçekten cevaplasak mı ya? Ne yapsak? En sevdiğim oyun hikaye açısından Resident Evil 8. Çünkü Ethan'la çok pis bağ kurdum. Yayında bitti zaten. Tam 108 dolarımız oldu. Neyse ben gene ikinci yayında kapatayım. Aa oğlum bir tane daha da muzumuz varmış ha. Ablam sen de ben bir uyuyayım kalkayım, sen de bir git artık. 50 dolar verdin, çok uzatma burada. Bir şeyimizi çalamıyor bunlar değil mi bu arada? Gerçi çalsa da bu evde hiçbir şey 50 dolara da etmiyor ki. Neyse benden yine bu videoluk da bu kadar olsun. Daha hani dışarı gezmeyi düşünüyordum. Biraz gezdik ama yani çok da bir şey yok etrafta zaten. Neyse kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Like mike bir şeyler işte. Görüşürüz.